Birlikteyim. Şu an beni dinleyen herkese sevgiler gönderiyorum. Hatırlarsanız geçen ay Terazi burcunun sıfır derecesinde bir dolunay yaşamıştık. Tam bir ay oluyor neredeyse. Ee, yirmi bir Mart'ta. Bu dolunayla birlikte çok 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 önemli konular gündemimize geldi. İşte bazılarımızın hayatlarında şu anda gelişme halinde ve o dolunay sürecinde yaşadığımız konular neyse şimdi bu hafta onların artık sonuçlarını görebileceğimiz bir sürece başlamış olduk. Şimdi terazi burcu neydi arkadaşlar? İlişkilerimizi anlatan bir burçtu. İlişkiler dediğimizde nasıl? Ee, ikili ilişkiler, işte kadın erkek ilişkileri, evlilikle ilgili ilişkiler, yani evliliğimiz, uzun vadeli flörtler olabilir, e, iş birlikleri, yani iş ilişkileri, iş ortaklıkları. Bunların hepsini biz e, terazi burcunda topluyoruz. Şimdi son derecede yaşanacak olan dolunay e, yirmi dokuz derece analitik dediğimiz bir derece astrolojide ve e, kritik deriz biz bu dereceye. Aslına bakarsanız ilişkilerle ilgili birçok belki yeni başlangıçlarla birlikte sonlanmalar da olacaktır. Çünkü yirmi dokuz derece sonları, bitişleri ve ardından yeni başlangıçları anlatıyor. Şimdi hemen korkmaya gerek yok. Hani benim ilişkim mi bitecek? İşte bazı sancılı durumlar varsa hani uzun süredir böyle sürüklenen ilişkiler olabilir. Bunlarla alakalı e, tabii ki de bazı dinleyenlerimiz endişeye kapılabilirler. Ancak e, şu anda Dolunay'ın yönetici gezegeni Venüs çok güçlü olduğu bir pozisyonda. yirmi sekiz derece e, şeyde Balık burcunda. Dolayısıyla şimdi ilişkileri destekleyen bir e, pozisyonda aslına bakarsanız buradaki Venüs'ü. Fakat yeni ay derecesine bir yüz ellilik yapıyor. Yani burada aslında e, ilişkilere bir şey de vurabilir. Hani bir ket vuruyor. Burada yani severek ayrılalım gibi bir şey vardır ya, böyle işte severek ayrıldık falan. Sanki öyle bir durum olacak diyebilirim. Bununla birlikte Terazi burcundaki dolunay başka neler ifade edecek? Son derecesinde olduğu için tüm diplomasiyle olan ilişkiler, siyasetle ilgili olan ilişkiler, işte uluslararası arenadaki ilişkilerimiz, ilişkiler, ee, bu ne olabilir başka? Mahkemeler, e, büyük uzun sürmüş davalarla ilgili sonuçlar, işte uzun zamandır sonuçlanamayan bazı davalar olabilir. Bunlarla ilgili de bazı şeyler, konular artık açığa çıkacak, sonuca bağlanacak, duyacağız hepimiz. Bunları özellikle sosyal medyada duyacağız. Çünkü Jüpiter de beşinci evde arkadaşlar. beşinci evde ne? Ee, özellikle önemli sanatçıları, sanat, e, yükselende de aslan olduğu için sanatçılar, önemli kişiler, işte ünlü insanlar. Yanında yine ilişkiler, aşk, flörtler, çocuklarımızı mesela çocuklarla ilgili konuları yine ve yaratıcılık dediğimiz sanatsal faaliyetleri ifade eden bir ev aynı zamanda. Dolayısıyla bu e, dolunayın başlıkları İlişkiler, fakat ünlü insanların ilişkileri, çocuklarımız aşk, flörtlerle ilgili daha fazla e, ilişkiler. Hani evlilikten ziyade aşk ilişkileriyle ilgili konuları gündeme getirecek. Bu gibi ilişkilerde sorun yaşayan, e, süreçler yaşayan insanlar için bazı belirleyici artık kavramlar ortaya çıkacak bu süreçte. Şimdi e, bununla birlikte Merkür'e bakıyoruz. Merkür biliyorsunuz uzun zamandan beri Balık burcundaydı. Bu geçtiğimiz ay özellikle Balık burcunda bir retro yaptı. Bir e, birçoğumuzun hayatında aslında çok sıkıntı. Hepimize şunu yaşattı bir defa. İletişimle ilgili ciddi sıkıntılar, ciddi problemler yaşadık. Hele de mesela Merkür yöneten bir burca sahip bir kişiyseniz hayatınızda önemli şekiller değiştirmiştir. Sağlık sorunu yaratmıştır mesela. İletişim kopukluğu, yanlış anlamalar, işte e, bazı krizlere neden olmuştur. Gizli saklı konular, arka planda dönen işler, uzun süredir bunlarla uğraşıyoruz. Bir belirsizlik var ortada sürekli, işte bir netleşmeyen durumlar biliyorsunuz siyasi e, alanda da bizim ülkemizde de bir seçimle ilgili bir sorun yaşandı ki hala daha da bir neticeye varılamadı. Bunlar hep Merkür'ün e, geçtiğimiz aydan beri işte Balık burcundaki seyri, retrosu. E, ama artık şimdi bu dolunay esnasında Merkür Koç burcuna geçmiş olduğu için her şey daha dimdirek, net bir şekilde e, ortada olacak. E, kendimizi çok daha net, açık bir şekilde ifade edeceğiz ve karşı taraf da aynı şekilde. Hatta tabii şu da var, mesela Merkür Koç burcunda olduğunda e, evet çok net bir şekilde, çok daha cesur bir şekilde kendimizi ifade ederiz ama düşünmeden yaparız bunu. Orada potlar da kırılabilir, büyük gaflara da yol açabilir mesela. E, tabii e, her şeyin bir bedeli, e, kefareti olduğu gibi bunu da yapan öder muhakkak. Burada dikkat etmemiz gerekiyor ama her şeyden önemlisi tabii ki de çok net bir şekilde e, bu belirsiz kalmış artık e, konuları ortaya çıkaracaktır e, Merkür'ün bu pozisyonu. Ve yine dönüyoruz bu e, dolunayla birlikte, e, siyasetle birlikte ekonomiyle de ilgili, yani parayla alakalı konularda da yine e, bazı iniş çıkışlar yaşanabilir aslında. Şimdi mesela şunu söylemek istiyorum. Venüs'ün durumuna bakarak güzellik, sanat, estetik, e, özellikle e, biz kadınlar için mesela e, çok güzel bir süreç bu. Bu anlamda bakımlar, bir şeyler yaptırmak için işte e, iyi bir süreç. Ancak maddi alanda harcama yapmak, e, büyük önemli harcamalar yapmak için de çok uygun değil. Yani daha dikkatli olun. Çünkü bir on beş yirmi gün sonrasında biraz ödeme sıkıntısı çekilebilir gibi e, duruyor. Dediğim gibi temkinli olmak gerekiyor. Çok büyük paralar harcarken kontrollü olmanızı tavsiye ediyorum. Hepimiz için geçerli tabii ki de bu. Şimdi bir de şu da var. E, bu haritanın tepesinde Boğa burcu yükselmiş. E, Boğa burcu var ve yükselende de Aslan var. Şimdi on altı derece Boğa yükseliyor evet, e, M C'de.
Ve bu ay içerisinde on dört derece Boğa burcunda bu dolunaydan sonra bir yeni ay yaşayacağız. Yine Boğa burcunun on altı, işte on dört on beş derecelerinde mesela gezegenleri olanlar ya da güneşi olanlar için de önemli bir dolunay olacak bu. Sizi işaret ediyor. Aslanlar, boğalar, kovalar. Sizinle ilgili de önemli süreçler, e, gündeme gelecek. Bunlar ne olabilir? Aslında bu dolunay bir aslansanız sizi, e, destekliyor. E, ne anlamda destekliyor? Aslanlar mesela iletişimle ilgili, ticaretle ilgili konularda destek veriyor size. E, ve yine kardeşleriniz olabilir, yakın çevrenizle ilgili konular yine destekleyici olacak. E, ama özellikle en çok kimi etkiliyor derseniz yirmi dokuz derece yakınlarında Terazi burcunda, Yengeç burcunda, Koç burcunda ve Oğlak burcunda gezegenleri olanlar bu dolunaydan direkt olarak etki alacaklar arkadaşlar. Ve dediğim gibi en başta söylediğim gibi bu geçmiş, geçen ay başlayan konular şimdi artık sonuca bağlanacak. Bir sağlık sürecinden mi geçiyorsunuz? Bu bir sonuca varacak artık. Tedavi olma süreci olabilir, e, ya da bilmiyorum farklı bir başlangıç yapmak anlamında olabilir. Ev, yer değişiklikleri mesela. E, davalar, mahkemelerle ilgili konular gündemde olacak. Yine güzellik, estetik, e, ve kısmen de olsa para yine, e, önceliklerimiz içinde olacak arkadaşlar. E, evet ve bir diğer bir, e, şey de önemli unsur da mesela Jüpiter bu dolunayda aslında, e, güzel bir pozisyonda. Her ne kadar olumsuzluklar yaşasak da dolunayın, e, Jüpiter'den desteği var. Jüpiter bu hafta zaten tüm hafta boyunca dolunay haftasında evren, evreni destekleyen pozisyonda. Yani her darda kalışımızda ona başvuracağız. Ve o şu an o kadar güzel pozisyonda ki Venüs de aynı şekilde olduğu için bizi her anlamda, e, özellikle, e, ilişkiler ve kendi, e, bireysel olarak kendimizi ifade etmek istediğimiz, e, cesaret gerektiren konularda yine kendimizi ortaya koyabileceğiz, kendimizi güçlü hissedeceğimiz, e, bir durumda. Evet, şimdi bundan sonraki videoda, e, tek tek burçlardan bahsedeceğim. E, hangi burcu hangi şekilde nerede etkileyecek bu on dokuzunda yaşayacağımız dolunay. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.